Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü, kişiler kendine sizlerle arasındaki muhabbetin iyi olması için bir işlem yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığınız işlem yirmi yirmi beş gün içinde o üzerinizdeki etkileri tamamen kaldıracaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından, yukarıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye söylüyorsunuz ve öncelikle bakımınızı yapıyoruz. Belki daha farklı büyüler de çıkabilir üzerinizden. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik büyüsünü anlatacağım. Evlilik büyüsü yapıldığında kişiler birbirine bağlanır ama bu büyü olduğu için aileye olumsuzluk ve sıkıntı verir. Bu yüzden büyüden uzak durun ve büyü yapmayın, yaptırmayın da. Bunu yapılmış olan büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran çıktı, telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıp evinizde güzel bir yerde, yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumsuzluklar, problemler, sorunlar ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir miyim diye bu sorunun nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre size yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar.